Parkur mu yapıyorsun? Ne parkur yapıyorsun şimdi burada?
Şimdi bak, sana göstereyim mi?
Göster bakalım.
Ben buraya yazı yaptım. Şimdi.
Gel şu karşıdan göster. Buradan göster. Oradan daha güzel olacak sanki. Evet. Hı, ne yaptın şimdi?
Buraya bastım.
Bastın.
Bu.
Oo, harikasın.
Bu ayakta burada. Bu ayak burada.
Evet.
Şimdi.
Oo, oo, çok hızlı geldin be. Harikaydı.
Şimdi bu da.
Bakayım bakayım. Parkuru çok güzel geçtin. O zaman bak bir de parkuru şöyle dizinle geç.
Ha?
Dizinle geç parkuru şöyle. Şuraya geçebilir misin?
Şöyle mi?
Evet, öyle geçebilir misin parkuru?
Geçebilirim.
Bakalım bakalım nasıl geçeceğim parkuru. Oo, çok güzel. Geçtin mi parkurunu sanki? Az kaldı, hadi yapabilirsin bunu tatlım. Dikkatli ol ama. Sakın düşme. Evet, başarabilirsin. Başardın. Tebrik ediyorum seni.
Baba, ben şimdi bir tane daha bir şey yapacağım.
Harikaydın. Efendim tatlım. Ne yapacaksın?
Şimdi şık şık yapayım mı?
Seksek mi?
Hı hı.
Onun üstünde yapabilir misin seksek?
Şimdi. Baba.
Efendim tatlım.
Bak. Hangi sayfa gelirse onu başka yere atacağım kumandayı.
Ha, ama o kumanda yatırsan kırılabilir kumanda ya. Şuradan başka bir şey alsaydın bari.
O zaman şunu kırayım.
Boyalarından alabilirsin bir şeyler oradan. Tamam olur, o kalem kutusu olabilir.
Kaç
Karşıdan bu tarafa doğru gelsene bana doğru. Evet.
şuraya mı geçeyim?
Evet, oradan gelebilirsin.
Atıyorum.
Hadi at bakalım.
Hangi tarafa geliyor?
Sen bilirsin, ben bilmiyorum ki.
4.
4.
4 hangisi? Baba.
Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aferin sana. Hadi o zaman 4'e at onu şimdi. Tamam, hadi bakalım. 3'e geldi ama olsun. Dikkat et. Ay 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 ay. Ecrin de seksek de çok güzelmiş ama biliyor musun? Bak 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 bak. Oo.
Baba.
Yoruldun mu?
Bunlar atılmış.
Ha, kim açtı onlar acaba? Sen mi açtın?
Bana attım.
Tamam, sen açtıysan o zaman.
Şimdi buna başka yere atıyorum.
Onu mu atacaksın? Allah, yuvarlandı gitti. Ay, ne oldu?
Şimdi, şimdi bak.
Düştük.
Baba.
Efendim tatlım.
Geliyorum.
Gel bakalım aşkım. Vay vay vay. Oo, çok hızlı geçti ya.
Baba.
Kazandı. Bir şampiyon oldun.
Baba.
Efendim.
Bunu çekeceğim.
Neyi çekeceksin?
Şunun şu yastığın yanına çekeceğim.
Koltuğu mu?
Hı.
Neden?
Çünkü seksek yapıyorum ya.
Hmm.